Merhaba. Şimdi Ramazan geliyor. Harika bir ay. Ailelerimizle iftarlar yapacağız. Değişik değişik lezzetler tadacağız. Tabii ki abartmayacağız. Ama aynı zamanda da sporumuzu da ihmal etmek istemiyoruz, değil mi? Bu noktada sana biraz yardımcı olmaya, senin hayatını kolaylaştırmaya çalışacağım işte bu videoda. Başlıyoruz. Ramazan'da ilk kalktın sahura, mutlaka sahurda bir kere sodyumu düşük, yani tuzu düşük şeyler tüketmen lazım. Neden bunu yapman lazım? Basit bir mantıktan gün içerisinde az susamak için. Bol bol suyunu depola, bol bol sahurda suyunu iç. Ondan sonra yine ara dinlenmeni yap. Kalktın, işe gittin. Akşam eve geldin, iftar vakti geldi, sofraya oturdun. Şimdi tabii ki orada Allah ne verdiyse dalmayacaksın. Yani bir kere bunu bir kenara koyalım. Eğer sportif performansını devam ettirmek istiyorsan, spor hayatını devam ettirmek istiyorsan. Şimdi orada bir ara öğün yapacaksın iftar sofrasında. Ara öğün derken hafifliğini belli etmek için bunu kullanıyorum. Hani adı ara öğün değil. Yani iftar sofrasında ilk yiyeceğin şey mesela bir tane çorba içebilirsin. Yanında bir tane haşlanmış yumurta yiyebilirsin. Örnek veriyorum. Ondan sonra işte atıyorum gene 2-3 bardak suyunu içebilirsin. Orada kesiyorsun ama. Ne yapıyorsun? Geriye çekiliyorsun. Mideni doldurmuyorsun. Bir 10-15 dakika sofradan kalkıyorsun. Ondan sonra yapacağın ilk şey de antrenmanın. Şimdi Ramazan'da spor salonuna gitmek istemeyebilirsin. Çoğu kişi de gitmiyor. Benim mesela koçluğunu yaptığım danışanlarımın hiçbiri gitmiyor. Yani gidecek olan da açık spor salonu bulan da vardır. Ne mutlu ona, helal olsun. Hani kalkıyordur, gidiyordur. Ama ben gitmeyeceğini varsayarak neler yapman gerektiğini, en azından ileriye gitmesen de geriye gitmemen gerektiğini, nasıl gitmemen gerektiğini bu dönemde sana izah ediyorum. Bir kere yüksek yoğunluklu ama yine kaslarını çalıştırabilecek bir antrenman dizayn etmelisin kendine. Bunun içerisinde temel hareketler olmalı. Squat, push-up'lar yani şınavlar, ondan sonra işte mekik çekmeler, işte adımlama, bacaklarını çalıştıracak lunge yürüyüşler. Bu şekilde 25-30 dakikalık kendine hem sert hem tempolu bir antrenman yaz. Ve bütün Ramazan boyunca bunu değiştirme. Bunu uygula. Hatta bu videonun altına da sana bir tane örnek antrenman yazıp koyacağım. Olmadı ondan faydalanırsın, olur mu? Ben danışanlarım için hepsinin hayatına göre çeşit çeşit antrenmanlar yazıyorum. Onların beslenme programlarına göre yapıyorum. Ama genelde kullanabileceğim bir antrenmanda benim bu videoda sana sözüm olsun. Ondan faydalanırsın. Daha sonrasında antrenmanını yaptın. Evet, şimdi güzel yemeği hak ettin. Ama sen sporcusun, unutma. Ne yapacaksın? Makrolarına dikkat edeceksin. Senin bir gün içerisinde alman gereken karbonhidrat, protein ve yağlar belli. Sen kalkıp da orada "Aa ben her şeyimi güzel yaptım, baklavayı gömeyim" dersen işte bir çuval inciri berbat edersin. Bunu yapma lütfen. Madem bu işi devam ettireceğiz birlikte, Buna girmiyoruz. Sen gene etini, pilavını, ondan sonra salatanı o spordan sonra bir 15 dakika dinlendikten sonra sanki asıl iftarını yapıyormuş gibi yapacaksın. Ramazan'ın en kilit noktası su tüketimi. Su tüketimini de iftarla sahur arasında 4 litre içmen gerekiyorsa 4 litre içeceksin. 3 litre içmen gerekiyorsa da 3 litreni iç. Bence ama üstüne 1 litre daha ekle ki o çok susuz kaldığın dönemde hiç olmazsa seni biraz tutsun. Miden ne kadar geniş olursa gün içerisinde o kadar acıkman da çabuk gelir. Ne olur sen normal beslenme programını, hani tam doymadan kalkma sistemini uygularsan, sportif beslenme programını uygularsan işte günlük açlıkta da rahat edeceksin, merak etme. Sonuçta bu bir ibadet, yapmak zorundasın. Onun yanında da bunu uygulamak istiyorsan biraz ödünler vermek zorundasın. Arkasından yaptın sporunu, iftarını yaptın, bir saat dinlen. Ne yap? Ondan sonra ikinci bir öğününü yap. Ne yaptın? Sahuru yaptın, bir öğünün var. Ara öğününü yaptın iftar vaktinde. İftardan sonra bir öğün daha yaptın. Bir saat, 2 saat geçti. Yine ara öğün tadında ama biraz daha kuvvetli, karbonhidrattan, proteinden zengin bir öğün daha kat araya. Sonra tekrar sahura bağlayacağız zaten. İşte Ramazan'da senin antrenmanlarda ve beslenmede dikkat etmen gereken şeyler ve kurgulaman gereken sistem bu. Disiplinli olursan şunu sağlarsın. Sen ağırlıkları kaldırdın spor salonunda, iri bir adamsın, her şeyin tamam, yediğin içtiğin belli. En azından kaybın olmaz. En azından işte su atmazsın kaslarından. En azından olduğun yerde kalırsın ve ibadetini de yapmış olursun. Arkasından tabii ki tatil gelecek. Orada biliyorum biraz bozacaksın ama bütün bunları gerçekleştirirsen helal olsun, orada da boz ya, bir hafta cheat day yap. Ondan sonra da normal hapur hapur ağırlıkları kaldırdığımız tempomuza hep beraber geri döneriz. İşte Ramazan'da bunlara dikkat etmek lazım. Mutlaka tuz oranımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Susuzluğumuz artmasın diye. Ondan sonra normal makrolarımızı tüketmemiz gerekiyor. Protein, karbonhidrat ve yağ değerlerini aynı şekilde tüketmemiz gerekiyor. İftarda hafif yiyip iftardan sonra hem kuvvet hem kardiyo karışık bir antrenman kendimize dizayn etmemiz gerekiyor. Arkasından bir öğün daha yapmamız gerekiyor. Biraz daha geçince yatmadan önce bir öğün daha yapacaksın. Sonra sahurunu yapacaksın. Bu şekilde bu döngüde Ramazan'ı kas kaybı olmadan, su kaybı olmadan, sen ayna karşısında kendini beğenmeyecek hale gelmeden atlatacaksın. Güzel, keyifli bir ibadet ayı yaşayacaksın. Dinlediğin için teşekkür ederim. Kendine iyi bak.